Smee, Smikids, smiling kids.
An nan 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 nan. Araba geliyor düt düt düt, kamyon geçiyor gür gür gür. Otobüs durdu pıs pıs pıs. Hepsi gidiyor vın vın vın.
The car is coming, beep, beep, beep. The truck is passing, good, good, good. The bus is stopping. They all go driving, vroom, vroom, vroom.
Kırmızı araba düt düt düt, yeşil kamyon gür gür gür, sarı otobüs. Hepsi gider vın vın vın.
Red car beep, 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 beep. Green truck roars, grr, grr, grr. Yellow bus goes. They all go driving, vroom, vroom, vroom.
Kırmızı dur, yeşil geç, sarı yanınca dikkat et. Elimi tut, sağa sola bak, geçelim yoldan çok rahat.
Red means stop, green means go. Yellow says wait, take it slow. Hold my hand, look left and right. We cross the road just right.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.